Künefesi, baklavası, kuru yemişiyle Gaziantep'lilerin gönlünde taht kuran Cumba'da Hüner Mutfağı'nın dizayn ettiği Cumba Mutfak'ta peynirli künefe yaptık.
Hüner Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün Cumba Künefe'nin konuğuyuz. Sizlere Gaziantep'in en tatlı mekanlarından birinden sesleniyoruz. Cumba Künefe'de sizlere peynirli künefeyi yapacağız.
Buyurun, iki kişilik malzemelerimiz. 100 gram pekmezli sade yağ, 200 gram kadayıf, 200 gram peynir, 200 gram şerbeti. Üzerine istediğiniz kadar toz fıstık. Sunum için süt, kaymak ve mevsim meyveleri. Hazırsak tatlı yolculuğumuza başlayalım. Alüminyum tepsimize pekmezli sade yağımızı sürüyoruz. İkinci tepsimiz çevirmede bize lazım olacak. Akif Usta pekmezli sade yağımızın künefemizi daha iyi kızartacağını, güzel aroma vereceğini söylüyor. Tel kadayıflarımızı yağlanmış tepsimize özenle serpiştiriyoruz. Bir kar tanesi kadar her yere eşit düşmesine özen gösteriyoruz. Elimizle kadayıfların üzerine bastırıyoruz. Dümdüz olması için diğer tepsimizi üzerine koyarak yanlardan bastırıyoruz. Maşallah düz asfalt yol gibi oldu. Taze ve özel ince doğranmış peynirimizi kadayıflarımızın üzerine serpiştiriyoruz. İnce dokunuşlarla tepsi üzerine yayıyoruz. Ne diyordu türküde? Oy oy demeye geldim, peynir yemeye geldim. Meramın peynir değil de künefe yemeye geldim. Biliyoruz böyle değildi türkümüz ama bizim meramımız künefe yemek. Peynirimizin üzerine tekrar kadayıflarımızı serpiştiriyoruz. Peynirler kaybolana kadar kadayıfları serpiştiriyoruz. Küçük dokunuşlardan sonra tepsi kenarındaki kadayıfları temizliyoruz. Ateşe girme zamanı. Kadayıfımızın bir tarafını kısık ateşte 6-7 dakika kızartıyoruz. Piştiğini anlamak için altına hızlıca bakabilirsiniz. Bizim kadayıfın altı pişti. Öyleyse çevir Akif Usta, yanmasın. Sabırsızlandık, künefe geç kalmasın. İkinci tepsimiz şimdi lazım oluyor. Yağladığımız tepsiye çevirip 6-7 dakika daha pişiriyoruz. Cumba'nın şefi teftişte. O da okey verdiğine göre kadayıfımız hazır. Soğuk şerbetini veriyoruz. Kadayıflarımız piste çıkmış gençler gibi dans ediyor. Şerbeti evde birebir ölçülerde şeker, su ve birkaç damla limon kaynatıp yapabilirsiniz. Künefemizi yemesi kolay olsun diye dörde bölüyoruz. Künefemiz şerbeti çekince yeşil altın toz fıstığı bol bol ekliyoruz. Künefemiz hazır, ye beni diyor. Süt, kaymak ve mevsim meyveleri eşliğinde sunumumuzu yapıyoruz.
Herkese merhabalar. Ben Cumba markasının işletmecisi Ali Dağdelen. 1980 yılında kurmuş olduğumuz markamız ikinci kuşak olarak devam ettirmekteyiz. Markamız ilk kuru yemiş sektöründe kurulmuş. 2012 yılında Cumba Künefe'yi kurduk ve 2020 yılında da Cumba Baklava'yı kurarak emin adımlarla ilerlemekteyiz. Markamızın en önemli özelliği ürünlerimizin ham maddesini seçerken en iyilerini, en organiklerini, en kalitelilerini seçmekteyiz. Bu bağlamda ekipmanlar da bizim için önemli ve bunun için de Hüner Mutfağı tercih ettik. Kendilerine buradan teşekkür eder, başarılarının devamı dileriz.
Mutfağınız Hüner Endüstriyel olsun. Afiyet olsun.